Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Hemen konumuza geçelim. Bugün OBS Studio'da Green Screen nasıl yapılır? Konumuz bu. Hemen OBS'im zaten açıktı. Ben OBS'ime geliyorum. Bir önceki videoda yine OBS üzerinde durmuştuk. OBS'in ayarlarını yapmak, işte kamera ayarları, ses ayarları vesaire vesaire hepsini detaylıca incelemiştik. Hemen green screen nasıl yapılır? Bu konuma gelmek istiyorum. Buradan kamerayı değiştirip başlamak istiyorum önce. Hemen buradan aygıt varsayılanı, buradan çok büyük olmuş bu. Hemen bunu biraz küçültelim. Şu şekilde filtrelere geliyoruz. Gördüğünüz üzere şöyle ortalayayım. Green Screen. Hemen kroma anahtarına geliyorum. Green Screen'in ana mevzusu bu kroma anahtarı. Hemen şu şekilde küçültüyorum. Şöyle sığsın. Sağ tıklayıp buradan kroma anahtarını açıyoruz. Veyahut da buraya tıklayıp kroma anahtarını açıyoruz ve iş burada başlıyor. Buradaki ayarları kendinize göre ayarlamanız lazım ama 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde olur ayarlar, onu söyleyeyim. Şu an saçımda biraz yeşillikler görünüyor. O da arkamdaki green screen'in bana çok yakın olması. Çünkü kamera açım çok geniş çektiği için daha fazla alanı çekiyor ve onun için ben green screen'i kendime yaklaştırmam gerekiyordu. Bu şekilde yaptım. USB kameram daha dar açıyla çektiği için şu an beni daha dar açıyla görüyorsunuz. Her neyse, buradan anahtar türü olarak green screen'i yeşil almışsanız yeşil, mavi almışsanız mavi veyahut da arkanız beyaz ise buradan beyazı seçebilirsiniz. Beyaz seçtirmiyor ama custom dediğinizde oradan kendiniz beyaz rengi ayarlayabilirsiniz. Seçenekler arasında en çok kullanılanları koymuş. Genelde green screen'ler adından anlaşılabileceği üzere yeşil oluyor. Ama mavi green screen'ler de var. Hemen görüntü maskesine değinip renk anahtarı, renk düzeltmeye değinip tekrar kroma anahtarına döneceğim. Buradan görüntü maskesi göz at deyip bir önceki videomuzda belirtmiştim. Bu yuvarlak veya kare olmasını belirleyen şey. Buradan ikinci alfa maskesini seçiyoruz. Yoksa görüntümüz şu şekilde olur.
Hemen opaklığı da istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ama tamam yüzde dursun daha iyidir. Buradan renk anahtarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Parlaklık, ışık vesaire ama kendinize göre <clears throat> odadaki ortam ışığına göre ayarlayabilirsiniz. Hemen kroma anahtarına tekrardan gelmek istiyorum. Buradan benzerlik bizim için çok önemli. Karşıtlık da aynı şekilde bizim için çok önemli. 400'e 0, 85, eksi 85'te şu an. Bunu sağa doğru çekersem tamamen beni de görünmez yapar. Ama daha da aşağı çekersem gördüğünüz gibi arka plandaki yeşil green screen'im ön plana çıktı. Hemen 400'e alıyorum. Sağa doğru çektikçe arka plandaki yeşil renklerin tamamını yok ediyor şu an. Gördüğünüz gibi daha fazlası beni de yok ediyor. Hemen bunu 400 bandına alıyorum. Karşıtlık da bizim daha böyle sorunsuz bir görüntü almamızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi saçımdaki, kulaklığımdaki, koltuğumdaki yeşillikler ortaya çıkıyor. Bunu her ne kadar aşağıda tutarsanız o kadar iyi. Ama biraz da parlaklık açısından yukarılara çekebilirsiniz. Ben bir civarında veya işte 95'lerde falan tutmayı tercih ediyorum eksilerde. Hemen bundan çıkıp diğer şeyi göstermek istiyorum. Benim diğer harici kameramın açısını göstermek istiyorum. O biraz sol tarafta geniş açı çektiği için onu green screen'e göre o şekilde ayarladım. Tam karşımdan çekmiyor. Şu an bilgisayarın webcam'inden çıkıp normal harici kamerama geçmek istiyorum. Hemen buradan özel diyorum. Gördüğünüz üzere daha geniş açıyla daha kaliteli. Buradan yine ayarlarınızı seçebilirsiniz. Onlara zaten daha önceden değinmiştik. Hemen şöyle biraz şu tarafa doğru geleyim ki kameram burada. Hemen filtreler diyorum sağ tıklayıp. Gördüğünüz üzere buradaki şeylerin tamamını alabiliyor. Mesela bunu almasını istemesem de alıyor. Bunu tamamen çıkartmam gerekiyor. Ama bunu da mecburen tutuyorum. Bazı <clears throat> video ve oyun çekimlerinde telefonumu bağlayıp ikinci ekran olarak kullanıyorum bazen. Her neyse hemen kroma anahtarına geliyorum. Yine 400'den gördüğünüz üzere aşağı doğru veya yukarı doğru çektiğimizdeki tepkileri göreceğiz. Bu arada sesim nasıl gidiyor ya? Çok gidiyor mu ki? Neyse iyi, ideal herhalde. Çok şöyle biraz daha Şöyle yapayım. Her neyse. Hemen bunu sağa doğru çektiğimde gördüğünüz üzere bahsettiğim şey oluyor. Yeşil harici renklerin tamamını da yok etmeye başlıyor. Hemen daha aşağı çekiyorum. Gördüğünüz üzere her tarafım yeşil olmaya başladı. Çünkü arkamdaki green screen görüntüsünü iptal etmeye başladık. Gördüğünüz üzere tamamen arkamdaki yeşil perde yani green screen görünür hale geldi. Biz buradan yine yeşil rengi yok et diyoruz. Gördüğünüz gibi oynadıkça green screen'i yok etmiş oluyoruz. Buna 400 bandını alıyorum. Karşıtlığı daha önce göstermiştim. Diğer kameramda gamma, parlaklık, bunlar da sizin ışığınızı ayarlayan etmenler. Green screen ayarı genelde bu kadardı. Arkanızı green screen'la yok etmek çok da zor bir şey değil. Beyaz perde de olur. İşte ne bileyim beyaz bir duvar da olur arkanızdaki beyaz duvarla veya green screen olur. Yeşil bir mukavva olur. Küçük maliyetlerle de bunları ayarlayabilirsiniz. Veyahut bir green screen de alabilirsiniz. Ben 2 sene falan önce almıştım. 1,5 metre genişlik, 3 metre boy. Yanlış hatırlamıyorsam 100 küsüre mi almıştım? Öyle bir şey almıştım. Ayakları hariç. Ayakları da bir çift ayak ve takılacak green screen'in asılı kalması için gireceği yer dahil 500-600 civarında şu an sanırım. O zamanki fiyatlar daha da uygundu. Her neyse, green screen ile arka planı yok etme bu şekildeydi. Dediğim gibi eğer arkanız beyazsa buradan veyahut da mavi ise renkleri değiştirip seçebilirsiniz. Ama temel mevzu buradan sağ tıklayıp kroma anahtarını eklememiz gerekiyor. Bu Bandicam'de de aynı şekilde işliyor. Onda biraz daha basit kroma anahtarı. Ama temel plan bu şekilde. USB kamera yerine biraz daha maddi imkanınız varsa harici bir kamera alırsanız bu aksiyon kamerası olabilir. Yine webcam olarak kullanılan kameralar da olabilir. Webcam olarak bu şekilde kullanabileceğiniz herhangi bir kamera işinizi görür. Lakin kendi laptopunuzun dahili kamerasından daha kaliteli ise, yoksa hiç gereği yok zaten. Hemen buradan da çıkıyorum. Gördüğünüz üzere buradan zaten görüntüyü istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Şu anki görüntümüz Kendi webcam'imize nazaran daha iyi olduğu için genişletebilirim ama saçlarımda gördüğünüz gibi arkamdaki green screen bana çok yakın olduğu için bahsettiğim konudan dolayı kameram çok geniş açıyla çektiği için green screen'ı yaklaştırmam gerekti. Onun için de bir miktar üzerime renk atlaması diyoruz biz buna. Green screen'dan üzerime renk geliyor. Öyle anlatayım. Yeşil renkler işte saçımda, kulaklıkta bir kısım. Bunların birazını yine o renk düzenekleri, buradaki gösterdiğimiz renk düzenekleriyle yok edebiliyoruz. Renk anahtarında işte bir miktar oynuyoruz veyahut buradan yine renk düzeltme ekliyoruz. Buradaki gamma karşıtlık vesaire vesaire işte oynayarak bir miktar daha böyle işte renkleri koyulaştırıyoruz. İşte ne bileyim saçımızdaki şeyler koyu olduğu için parlak renge nazaran biraz daha az görünüyor diyebilirim. Onun üzerinde daha fazla oynayıp kendi ayarlarınızı oluşturabilirsiniz. Ama 3 aşağı 5 yukarı aynı diyebilirim. Videoyu durdurup benim ayarlarıma da bakabilirsiniz. O ayarlarla küçük oynamalar yaparak arkanızdaki green screen'i tamamen yok edebilirsiniz. Bu şekilde işte ekran yakalama yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Küçültüp ekran yakalamanızda bir şeyler anlatabilirsiniz. Veyahut da daha önce videosunu çekmiştik. Oyun yakalama sahnenizde kullanabilirsiniz. Oyun videosu kaydı alırken veyahut da canlı yayın yaparken zaten onların detaylarında bir önceki videolarımızda OBS kullanım videomuzda bahsetmiştik. Siyah ekran sorunundan da bahsetmiştik. Eğer siyah ekran sorunu yaşıyorsanız OBS'te bir önceki videolarımıza dönüp OBS'teki kesin çözüm ve tek çözüm olan siyah ekran hem ekran yakalama hem oyun yakalama hem pencere yakalamadaki sorunların tamamını çözdüğümüz videomuzu izleyebilirsiniz. Bunu da hemen bu şekilde tekrardan ekran sığdır diyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Eğer green screen hakkında, arka planı yok etme hakkında aklınıza takılan bir şeyler varsa bunları videonun altında kesinlikle ve kesinlikle yazabilirsiniz. Video hakkında eleştirilerinizi ağır bir dil kullanmadan mümkünse belirtebilirsiniz. Eleştiriye kesinlikle tamamen açığım. Çünkü sizin eleştirileriniz de dışarıdan bir üçüncü göz veya ikinci göz diyelim, dışarıdan birinin gözüyle görmek tamamen farklı. Benim atladığım, göremediğim, yanlış yaptığım şeyleri kesinlikle belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda bunlara dikkat etmeye çalışırım.
Bugün bu kadar da. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz, size ufak da bir yarar dokunduysa, bir fikir verdiyse beğenip destek olursanız, abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. İyi günler.